Hayata bir sıfır geride başlar yeniden başlayanlar. Ama zorluklar her zaman olacak, bu da savaşımızın parçası. Çünkü kaybetmeden kazanılmıyor maalesef, bu gerçek. İyisiyle kötüsüyle acısıyla koyulduk biz bu yola. Aynalar kırıkken, umutlar sönükken, mermiler tükenirken, intikam sevilirken, her darbe bir ders, her yara bir iz. Gecenin karanlığında parlayan bir yıldız. Düşsem de kalkarım, pes etmem asla. Bu sokaklarda hayallerimle savaşırım daima. Kırılmakta özgürlük, düşmekte güç, gözümden yaş süzülür ama umudum hep güçlü. Kendime söz verdim, asla dönmem geri. Hayatın sert rüzgarında dimdik dururum her yeri. Her zorluk bir adım, her engel bir fırsat. Kazanmak için savaşıp tutunan bu kıstas. Karanlıkta parlamak benim stilim bu. Bağırırım sokaklarda, burası benim vatanım bu. Hayata bir sıfır geride başlar yeniden başlayanlar. Ama zorluklar karşıma çıksa da ben durmam asla. İleriye bakıyorum, hedefim hep yüksek. Sonunda kazanacağım, bunu bil, bu benim gerçek. Yeah. Hayata bir sıfır geride başlar yeniden başlayanlar. Ama zorluklar karşıma çıksa da ben durmam asla. İleriye bakıyorum, hedefim hep yüksek. Sonunda kazanacağım, bunu bil, bu benim gerçek. Hmm, bu benim gerçek.